İyi iyi eğlenceler. Bana geldiler mi? Ha, okey. Senin eve geldiler. Çokça selamlar, iyi eğlenceler hepinize. Oh, biraz daha ses ver kardeş. O diyor. Ne? Şunu kıs. Bu mu kısıyor? Kısıl lan. Ha, şuradan kısılıyormuş. Ben de diyorum ne oluyor, niye kısılmıyor? Tamam. Neler oynuyoruz? Kafamızı dağıtacağız. Maçete aldın mı? Literally hani kafamızı dağıtacağız. Yanlış anlaşılmasın. Nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Bu bayağı gerçek manada kafamızı dağıttığımız bir Rus ruleti oyunu. Ama Rus ruletini altı patlar yerine pompalı tüfekle oynuyoruz. Öyle bir oyun. Umarım kafam dağılır. Hadi bakayım, hadi inşallah.
Kafamı rahat bırak 30. ay gibi.
Hoş geldin, kafamı rahat bırak. Okey, anlamadım ama okey. Şimdi sabun var. Sabunu yere düşürme. Buradan gidelim. Başta point and click başlıyor. Sonra asıl olaya giriyoruz. Oynayacağım şimdi. Mekan çok iyi. Bizim evin bodrumu burası aslında ama sizden gizliyoruz arkadaşlar. Evet. Adımı soruyor. Adım ne olsun? Gerçek adımı vermeyeyim. Cabbar. Tamam. Düşünsene, Cabbar diye biriyle Rus ruleti oynuyorsun. Mahmut da olabilir. Önce Cabbar olsun. Buna basınca şuradan siliyor mu? Silmiyor. Önce Cabbar olsun. Sonrakini Mahmut yaparım. Hans olsun diyen var. Hans olmaz mı? Hans olur mu? Cabbar olması lazım. Mahmut olması lazım. Bir tane canlı mermi, bir tane de boş, iki tane de boş mermi varmış. Şimdi random bir şekilde mermileri sürüyor. Sonra da veriyor mermiyi yere. Şimdi
Ver ağzına mermiyi.
ikiye bir olasılıkla boş.
%33.
Gerçi ikiye
%33.
%33. O yüzden kendime sıkacağım. Umarım kafam dağılır. İşte bu! Başarılı! Kazandım oğlum, kazandım.
Dağıttın mı kafayı?
Dağıttım.
Helal lan. Helal lan.
Nasıl biliyorum ama? Vedat hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Hadi sık sık kardeşim. Sık ya. Bak bakayım ölüyor muyum? Öldük bu arada arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle. Bu şey değil mi ya? TR'de 20'li ya. Evet, büyük ihtimalle.
Hepsini kendime sıksam ya böyle. Bütün kurşunlara. Oo, 3 dolu 2 boş. Şimdi burada mantıklı olan çok şükür iyilik ya. Ne olsun. Umarım sen de iyisindir. Burada kafamızı dağıtıyoruz işte. Şimdi burada mantıklı olan ne arkadaşlar? Dealer'a sıkmak değil mi? Hayır. Yanlış bildiniz. Çünkü ilk mermi boş aslında. Değilmiş. <laughs> Tamam. Kazandık. Kafamızı dağıttık. Oyun bitti deyip kapatıyorum değil mi? Evet, kendimize sıkmak. O yüzden sadece kendime sıktım şu anda. Tamam. Cabbar olarak oyunu şey yaptık. Ha, çok eğlendim anlık olarak ya, Allah affetsin. Heh. Çok eğlenceli. Ama düşmana bak. Dealer'a sıksaydım kesin boştu arkadaşlar. Kendime sıktım ondan dolayı. Neden kendine sıkmayı tercih ettim? Fantazi ya. Şimdi ciddili oynayacağım. Korku oyunu mu? Ya bu eleman stili bu. Çünkü neden olmasın? Doğru. Bu elemanın stili bu. Bu elemanın önceki oyunlar genelde korku oyunuydu. Ama mesela şu anda kendime sıkmak yine mantıklı. Çünkü 2'ye 1. Bakalım yine ilk mermiden dolu mu gelecek? Yine dolu geldi. <laughs> Dediğim gibi bana... He? Korku oyunu ol. Neden mi korku oyunu? Bundan sonrası boş. Cenabet mizahı. Ben değilim arkadaşlar. Ben ishalim. Cırcırım. Benim tek sorunum cırcır olmam. Bu elemanın stili böyle. Yani korku oyunlarını da böyle yapıyor. Normal oyunlarını da böyle yapıyor. Bunun Steam'de başka oyunu. Nymphiland hoş geldin. Ne yapıyorsun Nymphi? Nasılsın? İyi misin inşallah? Teşekkürler takip için. Aa, bize patlayacak. Ne kadar vardı bakmadım arkadaşlar. Galiba yine 3'e 2 idi. O yüzden önce dealer'a sıkacağım ama kesin boş çıkacak. Bundan bahsediyorum, anlıyor musun? Dealer'a sıktığımda boş çıkıyor. Şimdi tur ona geçti. Ona sıkmayı tercih ettiğim için. Hadi sık da öldür beni. Allah'ın belası. 3'e 1 var. Aynen öyle. Bak kardeşim. Bak. <laughs> Gece daha yeni başlıyor. Cabbar uyan. Uyan hadi gel. İşte olasılıklar yerine bu dealer niye hiç kendine tutmuyor? Mantıklı değil kardeşim. Bu oyun bozuk diyen var. Oyun bozuk değil, ben bozuğum arkadaşlar. Teşekkürler.
Sex bomb diyor.
Lan.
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 Şarkı yapacak bir şey.
Sabaha kadar buradayız. Aynen öyle, sabahlara kadar buradayız. Molada mısın Global All Days için bu arada?
Şimdi olay şu. Kendime sıktığımda boş mermi gelirse tur geçmiyor. Bende. Kalmaya devam ediyor tur. Ondan dolayı kendime sıkıyorum. Şu an mesela iki tane boş mermi var. Kendime sıkarsam ve boş gelirse denk gelemedik kanka ya CS. Oynarız inşallah ya, sıkıntısı yok yani. Sen çalış işini yap. Bir şekilde denk geliriz. Discord'da gece takılırken denk geliriz belki. Yayın olmasına gerek yok illaki. Yine sıkacağım. Çünkü boş olma ihtimali yok. Sıkacağım. Bak bu defa boşmuş. Ne dedim? <laughs> Ne olduğunu bilmiyordum. Discord'dan buldum. Hoş geldin Nimfi. Bu defa sıkacağım. Şimdi birebir. %50 olasılık var. Boş çıktı. O zaman neymiş efendim? Kendine sıkmazsa ölüyorum. Ama aptal değilse kendine sıkmaz. <laughs> Oh. Ya ver ilk mermiden mermi koy da şuna bir sıkayım şu arkadaşı. Hiç vuramadım elemanı. Bu neymiş ya? Yayında oynarız zaten CS ve Vedat ya. Senle de oynarız büyük ihtimalle. İyi yapmışsın Nimfi. Hoş geldin tekrardan. Teşekkür ederim takibin için. 3 tane 3'e 2 idi yanlış bilmiyorsam. O tamam vurduk güzel. Bak birebir ya birebir. Şimdi ona geçecek. Bakalım o beni vurabilecek mi? Şu an %50. Aa kendine sıkıyor. Bak işte bu ya Allah. İsimden kaybediyoruz. Cabbar diye mi? Ha sık sık sık. O da ah işte bu ya. Tamam ya tamam. Dayanabilirsen. Hep ben mi kendime sıkacağım ha? Biraz da o sıksın Allah Allah. <laughs> Ama güzel kafamız dağıldı yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Kafamız dağıldı değil mi? Dağıldı. Yayın başlığı doğru demek ki. A little more. Ha, biraz daha ilgi çekici yapalım. Oyunun asıl olayın olan nokta burası. İtemler var oyunda. İki tane item falan veriyor. İtemin sayısı değişiyor da. Bu iki katı hasar vurdurtuyor. Bu da şeyde namluda hangi merminin olduğunu görmeni sağlıyor. Birebir. %50. Bunu ikiye katlamadan düşmana sıkacağım direkt. Boş çıktı. Evet, ben de öyle düşünüyordum. <laughs> Dağıtmak için ya, yoksa ölmeyiz. Tabii canım, kafamız dağılsın. Sık kendine sık lan erkek adamsan. Sıkmadı. Yemedi. Niye bakmadın? Niye bakayım ki? Birebirken. %50 olasılığı o şekilde değerlendirmek yanlış geliyor bana. Hem de 4 canı var. Aa, Tanrı'yla da oynamış ve kan var üstünde. Tanrı'yı öldürmüş galiba. Ah be. Tanrı öldü arkadaşlar. 2'ye 2. Yine %50. Ama ters. Testeriyle keserdi. Bence bir manası yok ya. Bak buna bakarım ama iki tane var zaten şeyim. Bakayım. Oo dolu. Bak bunu keserim. Bu arkadaşı bir yatıralım. Şunu unutmayın ki %50 olası kazanma şansının en yüksek olduğu orandır. Aynen öyle. Slain by Niche. <laughs> Ama işte orada bir şey var ve beni o korkutuyor. Kelepçe var. Yatak fantazisi yapmıyor kelepçeyle. Merak etmeyin. Ondan dolayı korkmuyorum. Neden kesin? 2 katı hasar veriyor. Bak 4 canı vardı, 2'ye düştü. O sigara da can basıyor. Bu arada sigara öldürür arkadaşlar. Oyundaki gibi değildir. Teşekkürler. Bak bakayım var mıymış? Evet. Doluymuş. Namlu doluymuş ama diğerleri boş. Ondan dolayı rahatım. Bir tane vuracak şimdi. Adrenalin rush. Aynen kanka. Oo, bütün itemleri de harca. Kendine sıkacaksan beni niye kelepçeliyorsun? Dangalak herif. Tamam ver. Sal beni. Rix'i severim. Aynen öyle. Rix de beni sever. O can ver bana. İki katı hasar güzel. Şu arkadaş da güzel çalışır. 3'e 2. 3'e 2. Bakın şimdi. Nasıl komboluyorum? 1. Temiz. En temizi bu. Hemen bir can basalım kendimize. İtem sınırı yok. İstediğim kadar item kullanabiliyorum kendi turum olduğu sürece. Hop bakayım yallah. Hop. Bye bye. Bakayım onda ne var? 2 can basmalık şey var. 2 can da basar büyük ihtimalle. Tım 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 tım. Ama canı kalmayacak. O da güzel bir şey. Şu an %50 olasılık var artık. Sık bakayım kendini oğlum. İşte bu. Şimdi normalde kendine boş sıktığında tur kendinde kalıyor ya. Onu yazmayalım Vedat. Öyle yazmayalım. Şimdi kendini vurduğu için sıra bana geri geçti. Ben de aynı şekilde kendimi vurursam sıra ona geçiyor. Vurmazsam boş mermi gelirse geçmiyor. Şimdi iki boş var, bir dolu var. Bir tane mermi attıracağım. Dolu çıkarsa iki tane boş kalacak. Boş çıkarsa birebir olacak. O yüzden %50 olasılıkla düşmana sıkıyorum. Burada dealer'a sıkıyorum. Bakayım vuracak mı? Vurmadı. O vuracak demek ki biz. Kendine sık lan. Adamsan kendini vur. Adam değilsin sen. Sen adam değilsin. Sen şerefsizsin. Kumar budur. Tamam güzel. Güzel can geldi. 3'e 3. 50-50. Bıçak mı geldi bir tane? Ver bakayım. Ya yok, mermi şeyi gelmiş. İçelim.
Ben direkt sıkacağım. Bakmayacağım. Ya boş. Tahmin ettiğim gibi. Rüyara işte. Aha. Bir tane dolu attı. Hala %50 olasılık var. Aha. Kesti. Bakayım. Dolu mu yoksa tek mi? Ne oldu? Aha. Şimdi hala benim için daha yüksek bir olasılık var. Mermi sıkabilme ihtimalim artık. Bakalım vurabilecek miyiz? Aynen Rus ruleti. Öyle adamı vururum işte. Yat aşağı kardeş. Hani kendine sık lan. Sık vur öldür kendini ha. Adam gibi ölürsün böyle işte. Hadi Türkiye kafamız. <laughs> Kafamız dağılsın Veysel. Ondan dolayı yani. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Basit ya. Kolay. Şimdi son tur. Son maça geldik. Son mücadeleye. Artık dirilmek yok. Ölümün eşiğinde savaşma zamanı. Boş yapma lan, öl. Lan benim şeyimi geri ver. Neyse, 4 tane eşya veriyor şimdi. Eşyaları efektif kullanmak çok önemli. Oo, 2 tane kelepçe yalnız en sevdiğim. Paramı geri istiyorum. Hangi paranı? Elektrik. Şöyle öldüğümüzde şuradaki canlara göre yeniden kalkabiliyorduk. Ama bak son ikisinde bir kırılma işareti var. Son iki canın kaldığında bağlantını kesiyor makinayla, artık defibrile olmuyorsun. Yani o kısma geldikten sonra vurulursan oyun senin için bitiyor. Şimdi ne var arkadaşlar? Onda da kelepçe var. Güzel. Al kardeşim. Valla mermilere bakmadım. Umarım %50 falan olasılıktır. Kendini bağla bakayım enayi herif. Ne yapıyorsun Veysel? Nasıl gidiyor? Vur. Aa, yat aşağı. Kaça kaç verdi bilmiyorum. Tamamen kör oynuyorum şu an oyunu. Ama o çözemeyecek. Bir el daha tur bende. Bir tane ben hissediyorum kardeşim. Bu şey. Boş. Atalım. Boşmuş bak. Kendime sıkma ihtimalinden kurtuldum böylece. Bir tane dolu. Tüh ya, o da boşmuş. Neyse. Mermiler bitmiş zaten lan. Bakmamanın kötü yanları var işte. Neyse. İçeceği kullanmış olduk. Güzel. 4'e 4. 4 dolu 4 boş. Hala 50-50. Kardeşim, güzel kardeşim. Şuradan bakalım sana bir. Boş. Tamam. Bunu kendime sıkacağım.
Sonra ben bu arkadaşı bağlayacağım arkadaşlar. Bir boş daha gelirse sıkarken şu an yüksek bir ihtimalle dolu olacak ama işte belli olmaz. Bir tane daha arkasına dolu gelirse çok mutlu olurum şahsen. Masası dolu onun da. He. Çok kötü şeyler yapabilir bize ama double hasarı yok galiba. O güzel bir şey. Vur bir daha. This is what it is. I'm talking about this. Şu son cana gelseydi eğer sigara içerek canını dolduramazdı. O da güzel olurdu. Bağla bakayım. Hiç bakmadan bağladı. Bu nasıl bir özgüven? Bu nasıl bir özgüven? Very interesting. Çok ilginç. Ha, seni nasıl aklını alacağım sonraki tur? Bekle oğlum, bekle, geliyor. Fena değil, kafamdaki çınlamalar devam ediyor. Nörolojiye gittim. MR çektiler. Vurulduk, bir şey olmaz. Hep bir aya kadar. Kesene bereket Nimfi, teşekkürler. Kademe 3 abone olmuşsun. Geçmiş olsun Veysel. Vallahi ne olsun, iş güç devam ediyoruz. Ne yapıyor lan bu? Doluları boşalttı galiba ben bakmıyorken. Manyak. Neyse. Very interesting. Kesene bereket Nimfi. Çok teşekkür ederim abone olup destek olduğun için. Sık lan kendine. Tüh. Boş çıktı. Bir daha sık hadi. Bitti mi mermiler? Bitti galiba. Galiba bitti. İki tane boşalttı diye hatırlıyorum. Var mı mermi? Yok. Benim canım var zaten. İki katı hasar ver. İki katı hasar ver. İşte bu. İşte bu adam adam olacaksın. Vallahi tez zaman iyi olursun ya. 3'e 3 müydü? 3'e 2 miydi? Neydi? Bakmadım yine tam. Önce canımızı fullleyelim bir. Komiser geri dönüyormuş. Nereye? Şeye mi? Lol. Ha, bir şey olmaz. 3 dolu 2 boş, eyvallah. Tamam, doluymuş zaten. Bak şimdi. Bu arkadaşın fişini çekiyoruz şu anda. Hani ağzını burnunu kırdık şimdi. Aynen öyle, yat aşağıya kardeşim. Bak şu son iki canı ya. Bye bye. Fişini çekeceğiz literally. Şarkı durdu. Artık eğlence yok. Korku ve hüzün var. Ölüm var ucunda çünkü. Ölüm var. Hazır mısın? Sen hazır ol oğlum. Benim canım dolu. Sen düşün bunu. Silah kesince ne oluyor? İki katı hasar veriyor Hamlet Beyciğim. Gel ya gel. Gel. Bakayım iki katı hasarım bile yok. Sen kim artist ki? Boşa içiyorsun o sigarayı, boşa. Ağla ağla. God yazdınız mı? God'ı kabul etmiyor galiba. Çünkü God sonradan çıkıyor ya. Hiç denemedim ama.
Cabbar benimki. <laughs> Aman Allah'ım vuruldum. Ne yapacağım acaba? Ne yapıyor ola bu? Kafası güzel ya. Ediyor God. Ediyor mu Tanrı'yı? Normalde şey ya, oyunun ikinci aşamasına geçerken kutudan çıkardığımızda God yazıyor. Kendini onurlu bir şekilde öldür evlat. Bu senin son şansın. Yanlış yaptın. Bilmiyorum. İçinden çıkıyor, ölmüş. Tanrı öldü. Galiba bir şey kalmadı. Son mermide ve boş diye hatırlıyorum sanki. Çok da umurumda değil. O yüzden şöyle yapacağım direkt. Yer açılsın diye. Aynen. Yeni kutuları ver. İkiye katlamaya ihtiyacım yok kardeşim. Dın. 2'ye 4. Hoş geldin Royal'cim tekrardan. Kim ölmüş kardeşim? Ben ölmedim. 2'ye 4 mü? Şöyle yapalım o zaman. Tamam, bitti. Neredesin? Fantazi yapacağım. Hadi. Keyfim yerinde. Oh. 2'ye de katlayacağım. Şu an keyif yapıyorum ya. Keyfimiz yerinde. O enayi dövdük biz. Oh. Bye bye. İçersem onları mermiyi dışarı atıyor, biliyor musun? O kötü oluyor. Ne olur deme. Bye bye mı demiyor? Diyeceğim ki. Yapıyorum. Yat lan aşağı. Adamı yatırdık. Oo. Temiz para. Soyunuyorsunuz mu chatte? Temiz para. Hamlet Beyciğim, sen bu parayla senin reklamı yaptık.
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 Pompalı da bize kaldı.
Hı hı.
Temiz. Aynen öyle kardeşim.
Dolarları da ben alabilir miyim?
Hakkımla cabbar olarak adamı dövdüm ben. 3 defa öldüm bu yolda. <laughs> 61 bin dolar. Temiz. 415'ini de hayır kurumlarına bağışlarım. <laughs> Discord'da soyunuyorlar mı hayda? Şimdi o